Her iş kalıbından, mevcutta yaptığı bir işi olmayan veya yaptığı işten memnun olmayan, işini değiştirmek isteyen, firmasını değiştirmek isteyen, yani bulunduğu yerden mutlu olmayan, hayal kurdurabilecek bir iş sahibi olmak isteyen herkesle görüşüyoruz. Bizim kültürümüze uygun olduğunu düşündüğümüz, bizimle birlikte aynı ailede olmaktan mutlu olacağımız kişilerle nitekim burada gördüğünüz arkadaşlarımız gibi birlikte yola devam ediyoruz.
Kazanç sistemlerinden çok memnun olmayan, kazancından memnun olmayan insanlar var. Esnek çalışma saatlerini işte görüldüğü üzere hayat noktasında e, belli kısıtları olan kişiler var. Bu dönemde zannediyorum gelirinden çok memnun olmayanlar sıkça kapımızı çalacaktır diye düşünüyorum.
Evet, yani söyledikleri şeyler şunlar. Ya şu an otuz bin lira maaş alıyorum ama bu bana belki de en iyi telefonu aldırabiliyor. Ya da bir araba alma şansım bile yok. Yani bırakın evi. Yani ben bu maaşla devam ediyor olacağım. Belki biraz artacak ama ben bir hayal kuramıyorum. Hayallerimi unuttum diyen birçok insan var. Ve bu işte hayaline de kısa sürede ulaşan birçok arkadaşımız da var. Hayallerinin ilk adımını atan birçok arkadaşımız var. O da bizi mutlu ediyor. Benim en çok sevdiğim çan ilk satış çanı.
Müthiş.
Ee, orada o mutluluğu, ilk satışta e, yüzlerindeki o mutluluğu gördüğüm zaman evet ben bu işi yapabilirim, yapıyorum dedikleri an benim en mutlu olduğum an.
Çok güzel bir yere değindi Fatih. Hayallerini unutanlar var arkadaşlar. O hayalleri ulaşabileceklerini hatırlatacak o soruyu da belki sizin sormanızı bekliyorlar.